İkisini de startladık. İkisini de startladık. Şuraya al. Aha, avradını monitörümü kıracağım bir gün ya. Yani bu burada dursun. Arkadaşlar hoş geldiniz bu arada. Şöyle yaparsak eğer, bunu da buraya genişletirsek eğer, bunu buradan genişletirsek eğer. Neyse, pozitif bakarsak yarın sadece AM vuruş videosu çekeceğiz değil mi? Böyle bir artımız var.
Wow.
Başlattım maçı. CH'yi de startlayayım da. Aleykümselam arkadaşlar, hoş geldiniz. Ne yapıyorsunuz? İyisinizdir inşallah. First. First değilsin maalesef.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Mehralı Mustafa birinci. Aleykümselam, siz de adamsınız. Eyvallah, hoş geldiniz.
Yaptım.
Dislike benden olsun. Adamsın.
Aşkım az önce dedim ya.
Aleyna, plan 2'mi bozarken hiç ciğerin yanmadı mı?
Good luck, mates.
Aynıydı. Senin butonların mıydı?
I got 5 eliminations just now.
Vereyim kodu, bende var senin planların.
Awesome.
Plan 1 benim planım değil. Orayı bozabilirsin yani. 5'e neden geçirdim de. Bak sendeki de bunun aynısı. Ben yerlerini değişmiştim. Yine bozuldu ya.
Marked a location. Marked a location.
Vural abiniz yok şu an. Hoş geldiniz bu arada.
You are now the proud owner of a Lamborghini.
Yengeniz yine bozmuş kontrollerimizi sağ olsun. <clears throat> Merhaba, teşekkür ederim. Hoş geldiniz canlar. İsmini okudum İbrahim. Ne?
Bir şey mi? Bir şey mi dedim diyor ama işte. <laughs>
Deli ya deli, yemin ederim deli. Neyse şunu ineriz. Arkadaşlar hoş geldiniz. Ne yapıyorsunuz lan? Ben yokken ne yaptınız? Bugün yayınımız biraz geç açıldı. Kusura bakmayın. Abi ismi okur musun? Uğur Efe okudum. İsminizi okuyunca ne oluyor? Abi hesap.com'dan uncu aldım abi geldi. Yeni aldıysan gelir birazdan. Seni seviyorum bu.
Başka tuş.
Böyle bir yorum yapmanı ben istemedim ya da kimse istemedi. Sağ ol sevdiğin için ama diğeri için bir daha öyle bir yorum yapma. <laughs> İyiyim, teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim takipler için. Hoş geldiniz. Sağ olun, ben de sizleri seviyorum.
Buralar sensiz çekilmiyor. Ah lan.
Ama Mert gelir.
Bugün vallahi bir tık işlerle falan uğraştık. Dırdır falan yaptık. O yüzden yoktuk. Bir de kuaföre falan gittim. Zaten yayını bir saat tutacağız mecbur. Sen bana mı dedin?
Allah biraz öyle oturdum ya.
Yok sana demedim aslanım. Ya hak.
Ya. Nasıl
Yani
Var mı onda? Ben alayım onu.
adamlar bir sürü geliyorlar.
Otomatik toplamam kapalıymış ya. Batu benim killerimi çalma kardeşim, olur mu? Farklı yerlere oyna gerekiyorsa ama benim killerimi çalma. Aleyna yukarı çıkar mısınız artık?
Çıkıyorum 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 çıkıyorum.
Benim canım yok Aleyna abi. Ben basıp hemen geliyorum.
Adamlar yukarı çıktı.
Her yerdeler aşkım. Aşağımız da çok dolu.
Bunları hallettik de.
Thank you.
Tamam.
Ben aşağıya bitireceğim. O da mı?
Kitin var mı fazladan?
Hayır. Aa, dışarıdakileri vurmuşlar.
Ya killerimi hep çaldılar.
Tableti. Altımız var altımız. Geldi.
Burada.
Awesome.
Ya yam yam gibi bütün lootları alıyorsunuz ya. Kendi vurduğunuz lootları alsanıza kurban olayım ya.
Hiç açtım aşkım.
Biri geldi.
Geldim.
Geldim geldim bakın. Ama benim
Hayır hayır hayır.
Yukarıda üstünde.
Evet fark ettim.
Canı yok. Önümde gidiyor.
Watch out!
Acayip mi? Görünmüyor.
Göremiyorum. Tamam.
Canı yok.
Ben hayır. Çektim seni.
Ya bir şey soracağım. Takım benim etrafımda dönüyor ama etrafa bakıp sıkan kimse yok. Çok garip bir fight attınız bu arada. Ben bir daha oraya geliyorum da.
Onun hem de nasıl?
Hayır, bir kişi kalıp da etrafa bakmak istemiyor. Arkadaşlar sizlerden ricam şu an spam atmazsanız çok mutlu olurum. TikTok'ta çünkü aşırı bir spam var. Barış Keser. Niye bu kadar spam yani? Gerek yok. Nurgül sen de aynı şekilde. İbrahim sen de aynı şekilde. Balım bu kadar spam atmayın ya. Nazar değdi. Nazar değmedi. Takımın dikkatsizliğini öldük. Abi 7'si bin görevinde yardımcı olur musun? 4000'e mi? Berk'cim binleri tamamlayayım. Belki bir gün hani şey yaparız ama şu an yayın içeriği olarak onu yapamam. Kusura bakmayın. Hani maçta denk gelir size hediye ederim. Eyvallah. Ama diğer türlü
Help!
Oha.
Alina abla. Üf. İnşallah bomba atmaz. Var mı Alina abla?
Var var.
Adamlar ortaya açmış ki ya.
Geldi.
Gelsin.
Abi senin abonenim. Teşekkür ederim. Abone olmayanlar da abone olursa mutlu olurum.
Thank you.
Bedirhan ortayı sakın alma yavrum.
Tamam.
Oradan ben bir kart almaya çalışayım.
Ortaya gitmiyor. Şu karşı biz.
Help!
O adama 50 defa bayıldınız ya.
Help!
Ay senin.
Aferin.
Aynı yere mi geliyoruz Alina abla?
Nasıl becerdiniz onu?
Anlayamadım.
Görmedim ki ben bunu.
Vahiy gücüyle yerimizi bulup.
Ortaya almışlar ya. Oo.
Aa Batu senin adından var kanka.
Sessiz.
Hadi çabuk.
Kaç kişisiniz ya?
Çağrı'ya gidiyorum hemen.
Bak 3 kişiler baygınlığı almak yerine çocuk yumruğa geliyor. Böyle de bir geri zekalı bunlar işte.
Batu oradan mı kaldıracağım?
Alena abla biz oraya gidelim. Ben moda gitmem.
O yumruk da atmıyor da bak bıçak sallıyor. En üst kattalar. Batu sen beni kaldırsana.
Don't give up. Your teammates can still recall you.
Oğlum farmdan niye kaldırıyorsun? Aa kafayı yiyeceğim yemin ederim ya. Batu kaldır kaldır kardeşim. Kaldır artık.
I'm recalling a teammate.
Arena gidip ölmeyin orada.
İnşallah.
Thanks.
Yani vurmayı oynayın.
Arka. Kapıdan mı geçeyim?
Ablam sakin ol.
Batu mikrofonu oyun boyu kapalı tutacaksan kardeşim olmaz, haberin olsun ha.
Gördüm.
Müsait bir odaya geç olmadı. Bayılttığını çek yavrum ya. İzin vermedi ki.
Ya.
Duvar arkası mı? O kadar belli ki hani çat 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 çat.
Ya baba tiplere bak, hareketlere bak ya. Hareketlere bak.
Bak dakikasında olduğum yeri de anlıyorlar.
Valla Batu'nun hatası ha. Kimsenin değil. Batu kaldır bizimkileri.
Hani ghost demek istemiyorum kimse çünkü bu kelimeyi sevmiyorum.
Batu gidip beni şeyden kaldırsaydı oradan 4 kişi oynardık üstlerine.
I'm recalling a teammate.
Batu ne mantığa buraya geldi anlamıyorum. Mikrofonu hala kapalı Batu'nun bir de.
Thanks.
Duvar arkası mermi yiyorum falan sabah sabah. Saçma sapan bir şey değil ya.
PUBG geçiyor muydum? Nasıl yani?
Üf.
Araba yok lan burada ya.
Hayır ya, adam Batu'za beni kaçıyor.
Alena abla gel. Bisiklet binip gidelim.
Bir tane daha yedi de.
Yürü yürü yürü.
Allah.
Bisikletle adam mı raşlanır ya?
<laughs>
Bu neyin kafası? <laughs>
Adam yok ki, kime rushlıyorsunuz?
He, tamam.
Tamam, başlamıyoruz o zaman.
Bisiklet olsa adam raşlandık.
<laughs>
O çocuklar burada ghost atıyordur, gelirler bu birazdan.
Bence de ya. Çok saçma sapan yani. Yani
O ne lan, bisiklet sesi geliyor. Oğlum drop var. Drop'a gitmiş olsa gerek.
VS atmıyorum kimseyle. Yeni gelen canlarım, hepiniz hoş geldiniz.
Aha.
şey bırakıp bırakıp gittim.
Awesome.
Dedi sen o sesleri niye kullanıyorsun? Aferin falan diyor ya, onları niye basıyorsun?
Elim alışmış öyle geliyor.
Bunları basma gülüm ya.
Aha.
Her oyunda basıyorsun. Aa, iyi mi böyle ya?
Aşkım afiyet olsun, gelip faydalanalım dedi.
Awesome.
Aa, yemiş bitirmiş.
Ha, 6x kalmışım bir yerden.
Böyle bir şey yok ya.
Neyse daha bisikletini de alayım. Bilmiyorum. Belki var ama
UMP aldım.
Marked a location.
ben bilmiyorum.
Marked a location.
Bot varmış orada, vurun. Hello.
Bu hayvan.
Oo İmran Hanım hoş geldiniz.
Awesome.
Teşekkür ederiz.
Ablam buna binemiyor.
Ne yaparsınız be? Azerbaycan'dan selamlar. Aleyküm selam. Parası olup da vermeyen ne olsun?
Ha, Fatos var.
Aa, vatoz geliyor yani.
Dikkat edin lan be.
Aşkım haklısın Ghost konusunda bu arada.
Uzaktan sıkıyor. Uzaktan.
Dedim ben, belli tiplerinden belli.
Çok net. Bizimkilere yardıma gidiyorum Emre.
Git git.
Help!
Ay uzaktan.
Awesome.
Arka var arka. Arka var.
Kral bu bisiklet çıkmıyor ya. Adamlar nerede? İnfo atsana. Batu bir de sesini aç ya da kardeşim. Harbi söveceğim. Düşmüyor çoğu şey. Niye ki? Düşmesi lazım.
Marked a location.
Allah razı olsun yani. Bir saat sonra işaret attın kardeşim, atmasan neler yapardım. Ben oraya nasıl geçeceğim ki ya? Batu'daki kanca bende olsa oraya ağlatırdık da. Aha Vatoz vallahi önümde düşmüş.
İşte ben bunları diyordum.
Help!
Gel şuraya. Benim oraya silahım yok. Otur bekle az.
I got supplies. Awesome.
Az önce orada ne yaptın?
Kaldırın kaldırın, rahat kaldırın birbirinizi.
Thank you.
Bu evdekilere ne oldu peki?
Ben gittim. Nasıl gittim?
Awesome.
Merdiveni tuttu, merdiveni.
Bunlar iki kişiydi. Helal.
Awesome.
Oha da
Nerede o su maymunu? Neresi nerede? Erzurum.
İçeri gidip geleyim Emre abi.
Tamam.
Marked a location.
Bir yerden da çözemiyorum aşkım. Aa gördüm, Vatoz'la geliyorlar.
Abi uyumayın ya. Batu o kancayla ne yapıyorsun kanka? Aliç içeri gel, içeri. Buraya gel. Batu darlaman lazım yukarıya kanka.
Thank you.
Batucuğum.
Ben nasıl bitti?
Bitmedin. Batu'yu vurdular. Batu ne yapıyordu orada? Aliş. Batu ne yapıyordu senin yanında? Niye oynamadı yani? Aa, Batu uyuyor. Cidden uyuyor bu arada. Abi ismi okur musun? Ali'cim birazdan ban yiyeceksin. Niye üst üste spam atıyorsun? Kurban oldum. Batu ne yapıyordun kanka orada?
Kanka tam yukarıda. Kanka tam yukarıdakini vuracaktım.
Kanka yukarıda adam yoktu ki.
Su bombası geldi bir yerden.
Yukarıda adam yoktu ki. İki tane adam vardı. İkisi de aşağıdaydı.
Hayır vardı kanka.
Birini bayılttım. Biri de üstüme atladı üst kattan. Beni vurdu. Sonra sen hala daha yoktun ortada.
İşte su bombası yedim kanka. Kit basıyordum.
Kardeşim kendi aklındaki oyun stiliyle oynama olur mu? Bana uygun oyna.
Tamam.
Tamam. Benim arkamdan oyna yani daha doğrusu. Arkadaşlar şimdi sizlerden bir ricam olacak.
Hı hı.
TikTok'ta kaç kişiyiz göremiyorum. YouTube'da 500 kişiyiz. Şu an herkes bir ev oylarını atabilir mi? Şurayı serice bir 2,5 milyona doğru götürelim ya size zahmet. Ben de bir hava alayım o arada. Çok gerildim çünkü fark ettiyseniz.
Kanka neyi alıyorum?
Hassasiyet kodum ne abi? Hassasiyet kodumu yayın sonu vereyim. Şöyle ID'mi o ekranın ortasına da yapıştırdım.
Ağlar.
Bu arada bilginiz olsun. Popülerlik sıralamasında şurada ilk 3'te olan kişileri ekliyorum.
Bildiğin.
Buradaki ilk 3'e girer iseniz eğer yani sabah sonuna kadar sizi ekleyeceğim.
Ben dosta karşı değilim. Dosta
Sistemde çünkü sadece o sıralamadaki kişilere ekleyecek kadar yerimiz var. Koç'a 41 oy gönderdi hemen. Aslan kardeşim benim. Eyvallah. Bakalım başka kimler gönderecek.
Dost.
Abi seni çok seviyorum. Ben de sizi çok seviyorum. Para basmazsa inşallah. Koçka'dan 91 oy daha geldi. Eyvallah canım. Yani bunlar da para bastılar Araplar ama bu da basabilir. Yani biz elimizden geleni yapacağız. Umarım kaybetmeyiz. Ablanız da 206 bin. Aleyna sen de kasman lazım. Örümcekten 75 oy geldi. Eyvallah örümcek.
Evet arkadaşlar, büyük küçük demeden elde avuçta ne varsa atma saatimiz şu anda başlamış bulunmaktadır.
Abi oy atıp geri geleceğim. Tamam abim Azra. Arkadaşlar burada oy savaşının bitmesine tam kaç saat var?
Varsa bir oyumuz.
33 saat var. Yani biz bunu 30 saat sonra oradaki ilk 3'e ekleriz direkt. Geç açma ya.
Olsun.
Birazdan geliyorum. Tamam Kaan Bey.
Kaan Bey bizim Kaya abi mi? Kaya abi? Kaya abim ya. Emre abi yaşın kaç? 26. Koçka'dan 35 oy daha. Koçka valla bir sürü atıyor ya. Albin'den 55 oy. Albin'cim teşekkür ederim. Eyvallah. Bu arada popülerliklerinizi de arkadaşlar profile girmişken atmayı unutmayın bak. Popülerliklerinizi de unutmayalım. Şu an 19 ben zaten. İnşallah bunu da yeneriz. Orada da PK7'ye kadar gidebiliyoruz. Kaya abim hoş geldin. Tavukçu'dan 31 oy. Eyvallah Tavukçu. Hesaplardan atıyorum. Tamam abi.
Kulağından 50 oy gelmiş.
Abi nerelisin?
Çok teşekkür ederim.
Emre Aksaray sokakları katletmedim. Nasıl yani Orhan? Erzurumluyum ben. Benimle oyna. Tavukçu'dan 12 oy daha. Arkadaşlar şu an sizlerden ricam ev oylarınızı atarsanız çok mutlu olurum. Ayaz Aras. Seni de bir susturalım. Ne anlattığını anlamadım. Tabutçu hala da atıyor oylarını. Eyvallah Tabutçu ve Kotka. Öyle sanırım ismi. Abi kaç kere yazdım nerelisin? Ben de kaç kere dedim ki Erzurumluyum. Yer Lovrain şu an yok full. Hala da 1.8'deyiz. 1.9 olacağız birazdan. Abi ismimi oku. İsminizi okuyunca ne oluyor? Sinan okudum. İsmin Sinan'mış. Aleykümselam Kurt. Ben de Erzurumluyum. Maşallah.
Bana Evo'yu atacağına, Noche abine Evo'yu atacağına ama.
Tamam. Hadi bakalım. Serice bir 2 milyona çıkalım ya. Şimdi şu Negan'a güzel bir söveceğim.
Arkadaşlar bir küçük demeden Evo'larınızı alırım.
Ben değilim kardeşim. Spam atmaya devam edersen susturacağım.
Şu oy toplayalım. Böyle yerinde topla yazar. Al yazar. Tam hatırlayamadım.
Abi ismi okur musun?
Oradan Evo'larınızı alırım.
Sana 150 tane Evo'yu attım lütfen.
Bizlere atarsanız çok mutlu olurum.
İbrahim okudum ismini.
Spam etmeyeyim.
Ama 150 Evo'yu almadık hiç ha.
Ben gitmiyorum.
Abi annem Erzurum'da. <laughs> Selam olsun annene o zaman. Ne yapalım yani, çocuk yazmış anam Erzurum'da. Ne diyeyim? <clears throat> İzmirli olanlar. Tam şeyleri yazın bakalım nerelisiniz? Türkmenistan'dan takipçim Emre. Eyvallah abicim. Arkadaşlar şu an sizlerden ricam hesaplarınıza girip şu bedava evoylarınızı gönderebilir misiniz? ID yazdıktan sonra profilimde sol altta PK bölümü var. Buna tıklayıp sağ taraftan oy topladan ücretsiz bir şekilde evoylarını toplayıp gönderebiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Şu an 320 oy geldi. Ayıp isimli bir arkadaşımızdan. Eyvallah, teşekkür ederim kardeşim. Jesta'dan 111 oy geldi. Haydi bastırın bakalım. Bugün 320 oy. Babanı bilmem ne yaptım adlı arkadaştan geldi. Emre abi. Git ne yaptınız? Kaçıncı oldunuz? Davet attım hiç bakmadım. Yaz bakayım WhatsApp'tan.
Yeşim.
Jagler'den 20 oy. Mustiler 13. sıradaymış şu an. Abi ben Erzurumluyum. İstek maalesef onaylayamıyorum şu an.
Tamam.
Abi oylar bitti galiba. Jagger kendi hesabı. Jesta'dan 128 oy daha geldi. Teşekkür ederim. Eğer bu mu senin hesabın? Ekledim abi.
Hı hı.
Yerlerinden de atacağım. Tamam abi. Profilde iki tane aynı video var. Profilde nasıl iki tane aynı video var? Şaka yapma. Bugün şaka yapma. Yapmamışımdır öyle bir hata ya.
Evet.
Yavru ben ne yapmışım biliyor musun? Abi vuruş videomu atmamışım. İki tane aynı video atmışım. Yayını şu an kapatıp videoları atıp tekrar açmam lazım. Arkadaşlar yayını kapatıyorum. Siz oyları atarken ben videomu atıp geleyim.
İyi.
Sizi öpüyorum. Herkes yengenizin yayınına geçsin. Yani hepiniz, çünkü videoyu atmam şart. Herkes yengeniz, yani hepiniz yenge, ne diyorum ya. Yengenizin yayınına geçin. Ben şu sıkıntıyı halledip geliyorum. Hangisini sileceğiz? Bunu sileceğiz mecbur. Kafayı yersin ya. Hadi ben kapattım. Siz oyları atmayı unutmayın, geliyorum. Okey okey.